Evet arkadaşlar, Eslem'in kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Eslem yok. Çünkü yarın Eslem'in doğum günü ve biz yarın Eslem'in doğum günü için hazırlık yapmaya gidiyoruz. Bir şeyler alacağız Eslem'in doğum günü için. O zaman orada görüşürüz. Arkadaşlar biz maalesef içeri girdiğimiz zaman size video çekemedik. Çünkü video çekmek yasakmış.
Yasaktı aynen. Aldıklarımızı şöyle kısa bir göstereyim. <laughs> Ya burada süslemek için koyacağım, sen böyle asmamız için lazım olan iplikler var.
Biz aldıklarımızı, balonları.
Yürürken de çok göstereyim. Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Ağaç var.
Burnum. İyi ki doğdun tacı.
Ya gösteremiyorum ki. Bir balon var. Birkaç adet balon var. Ve en önemlisi mum var.
Mum var.
Ve rengi cidden çok güzel.
Eslem arkadaşlar 9 yaşına gidiyor ve biz şimdi de loncaya gidiyoruz. Umarım orada çekmek yasak değildir.
Eksikleri alacağız.
Eksiklerimizi alacağız.
Hediye bakacağız.
Sonra da hediyelerimizi alıp eve gideceğiz.
Eve go to the home.
<laughs> Şimdi biz de loncaya geldik. Hediyelerimizi ve gereken şeyleri aldık. Hediyeleri en sona görürsünüz artık. Şimdi çok fazla göstermeyelim. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi biz de oyuncaklarına çıktık ve eve gidiyoruz. Yarın o zaman doğum günü yerinde görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Raziye.
<laughs>
Son dakika benim ortaya girişim. Ters mi çekiyordunuz?
El salla. El salla.
Ters mi çekiyordunuz?
Hadi bye.
Sorabilir miyim?
Annem videosunu çek, annem videosunu çek, annem...
Arkadaşlar şimdi biz geldik. Yemeğimizi yedik ve hemen odaya geldik. Şimdi hazırlıkları yapıyoruz. Balon şişirmekle başlayalım. Balon şişirmekle başlıyoruz o zaman. İyi ki doğdun Eslem. İyi ki doğdun Eslem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Eslem.
Happy birthday.
Evet arkadaşlar şimdi biz doğum gününü kutladık. Eslem'i de çektik. YouTube videosunda zaten göreceksiniz.
Hediye bastığından hediye.
Hediyede görüşürüz o zaman. <laughs>
Raziye ile benim hediyem.
Abimle en son
Hocam okul kıyafetim yıkamadaydı. <laughs> Yıkamadaydı da. Yıkamadaydı da.
Yıkamadan. Ben nasıl bir kere almayı düşünüyorum. Siyah bir yeri çıktı. Ayakkabılarımızda polis
Polis. <laughs>
Şey. O en son.
Abimin arası.
Senin haberin var mıydı?
Teşekkür ederim.
Ya haber vermedin değil mi?
Ama hepsini ayrı ayrı alıyorsunuz.
Ya. Ama bizi mahcup ettin yani.
Aynalı bir şey bu. Aynalı bir şey veya cam.
Sağ ol. Ama haberimiz olaydı olmazdı yani.
Nena teşekkürler, anne teşekkürler. Teşekkür ederim ikinize de.
Rica ederiz.
Mesela teşekkür ederim. Anne veya yok. Ya şey ne yapıyorsun? Anne arkadaşlarına teşekkür ettim şöyle. Aynalı bir şey dedim ben size. Teşekkür ederim.
<laughs> Ya.
En sonunda geldi.
Vallahi sinirlendim nasıl kalktı gördün mü?
Abi parfüm abi. Abim bence parfüm aldı.
Anneme de aynı sonra ayna.
Teşekkür ederim.
Aynısını ben de söyledim biliyor musun? Gittim anne bana can hediyeleri sana geçen doğum günü hediyesi alıyorum ya.
Eslem şuraya gizli eşyalarını koyabilirsin. Şuraya gizli eşyalarını.
Sana değil abi.
Şuraya gizli eşyalarını. Tamam.
Abi.